Merhaba arkadaşlar, H Magazin kanalına hoş geldiniz. Yemin 277. bölüm fragmanı ile sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Özellikle videoları beğenmenizi rica ediyorum. Gelelim Yemin 277. bölüm fragmanına. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Feride önümüzdeki bölümlerde Emir'in oğlu Yiğit bebeğe bakıcılık yapacağı bölümleri daha sık izleyeceğiz. Geçtiğimiz fragman analizimde Feride 3 bölümde bebeği eline aldığı sahne 1 veya 2'yi geçmedi. Emir'in odasında daha fazla zaman geçiriyor demiştim. Dizinin senaristi Nazmiye Hanım analiz videomu izlemiş olacak ki Feride'nin bebek bakıcısı olduğunu hatırladı. Hafta sonu paylaştığım kamera arkası bölümleri izleyen takipçilerim görmüştür. Feride'nin bebekli sahneleri ağırlıklı geçmişti. Feride Emir ile aşk yaşar mı yaşamaz mı onu önümüzdeki bölümlerde göreceğiz ama tek gerçek var ki o da Feride Yiğit bebeğin bakıcısı, onunla biraz daha fazla zaman geçirmeli. En azından Reyhan sever Yemin kitlesinin gönlünü belki kazanır. Gelelim 277. bölüm fragmanına. Feride Emir'e tokat attı. Emir'in kızgın olduğu sahneleri izlesek de gerçeği öğrendiği zaman Feride'nin peşinden koşacak ve Feride'den özür dileyeceği sahneleri izleyeceğiz. Hak etmediği sözler duyan Feride Emir'i hemen affetmeyecek. Aslında tam da burada biliyorsunuz Reyhan'ın yerine geçen bir Feride karakteri var. Reyhan gibi bir karakterin arkasından diziye dahil olmak çok zordur. Feride burada yaşadığı haksızlık sonrasında dik duruşuyla izleyiciye kendisini kabul ettirmeye çalışacak. Feride'den Emir'in karşısında duran, boyun eğmeyen bölüm izleyeceğiz. Emir Feride'den özür dileyerek yaptığı büyük hatanın telafisi için uğraşacak. Bu durumdan büyük üzüntü duyarken bir yandan da Feride'ye duygusal olarak yaklaşacak. Narin cephesinde yeni gelişmeler yaşanacak. Fragmanda Masal'a seslendiğini gördük. Sanki gözleri açılmış hissi verildi. Ancak ben o kadar da çabuk gözlerinin açılacağını düşünmüyorum. Açılsa dahi bunu ev halkına söylemeyip özellikle Kumru'nun arkasından çevirdiği planları öğrenmesini bekliyorum. Songül konakta her ne kadar Feride'nin yanında görünse de bilinçli ya da bilinçsiz yaptığı hatalar Feride'ye zarar vermeye devam edecek. İlerleyen bölümlerde Oya'nın Songül ile işbirliği yaparak Feride'nin arkasından işler çevirmesini bekliyorum. Bu yorum da burada dipnot olarak kalsın. Evet arkadaşlar, Yemin 277. bölümde Emir ile Feride arasında geçen sahneleri daha yoğun izleyeceğiz. Bu hafta içinde Yemin'de güzel sahneler izleyeceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. H Magazin'de kalın.